Herkese merhaba arkadaşlar. Minişler Lavanta TV kanalına hoş geldiniz. Size anlatacağım o kadar çok şey var ki. Bugün yeni minişlerimi göstereceğim. Bayağı bir yeni minişim var eski seriden. Ve olanları anlatacağım. Neden bu kadar süredir video atmıyorum onları anlatacağım. Herkes okul döneminden geçiyor biliyorsunuz. Beni izleyen birçok kişi okul döneminden geçiyor arkadaşlar. Ben de onu biliyorum büyük ihtimalle. Çok sınavım vardı gerçekten. Yazıların üstüne bir de denemeler koyuldu. O yüzden çok sınavım vardı. Çok dersim vardı. Çok ödevlerim vardı. Gerçekten hiç... Zaten maçlarım var basketbol oynadığım için. Antrenmanlarım var. Hiç zamanım olmuyordu arkadaşlar. O yüzden özür dilerim ve hemen videoya geçelim. Yeni minişlerimi göstereyim. Ben yeni değilim gördüğünüz gibi. <laughs> Şöyle geçeyim. İlk minişimiz bir sincap miniş. Ben bunu alırken çok sevmiştim, o yüzden aldım. Dolaptan aldım. Bütün gösterdiklerimin hepsini değil de bazılarını da yurt dışından aldım. 300 değil, 300'düler de iki tanesi ucuza geliyordu. İki tanesini alabildim. Üçüncüsünü <laughs> alamadım. Böyle iki tane at miniş. Ve ne kadardır istediğim şükürler olsun aldım. Bu köpek miniş çok istiyordum ne kadardır. Bunu aldım. <laughs> Bu hediyeler ne kadar aslında çok uzun zamandır beri bende duruyor hediyeler. Bunu size göstermiştim, göstermek istedim bugün. Ve cidden bunu da çok uzun, çok ne kadardır istiyorum. Bu keçi miniş çok istiyordum. Burada bir köpek minişimiz var. Ben bunu çok hoş bulmuştum. Minişler LPS minişte gördüğüm için bir de çok hoş bir miniş. Böyle. Sıra geldi Yunanistan'dan aldıklarıma. Şöyle bir hareketli miniş var. Bunu da Yunanistan'dan aldım. Ucuzdu. Kaç euroydu bilmiyorum. Ucuzdu yani. Şöyle bir minişimiz var. Pasta. Bunu çıkartınca şöyle oluyor. Her şeyini çıkartınca böyle oluyor. Ben minişi çok sevmiştim. En çok sevdiğim minişlerden birini göstereceğim biraz sonra. Ya şuna bakın arkadaşlar. Simli bir de. Ya çıkınca böyle oluyor. Çok tatlı bence. Arı minişe bayılmıştım. O yüzden aldım zaten. Çok tatlı çünkü. Minişle alakası yok ama yatak almıştım minişler için. Uyuyorum. Arkadaşlar Yunanistan'dan gittiğimde çok istediğim peri setini alabildim. Şu peri setinin başlangıcı, bunlar peri setinden çıktı. Peri setinin şeyini de göstereceğim. Aslında bir short beta videosu çekmiştim ama olsun. Bakın böyle bir miniş de var. En son minişi de bu arkadaşlar. Zaten bu benim kanal minişim artık görmüşsünüz. Bu da bunun yavrusuydu. Ben bunu da şeyden aldım. Yunanistan'dan aldım. Arkadaşlar bu da peri setim. Burada da CVM Family'sin evi var. Bu da benim peri setim. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.